Hepinize merhaba. <laughs> Evet, bugün üç tane eşekle beraber.
Üç tane daha doğrusu yolunu bulamayan birkaç değersiz kişiden.
Ne? Oha.
Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Buna abone olun, like atın.
Neden buradan çekiyorum peki ben? <laughs> Bugün Japon <laughs> bugün Japon aromalı cips deneyeceğiz.
Şöyle tutsana.
<laughs> Şimdi Suriye markete gidiyoruz. Japon aromalı tosttan tosttan cips almak için.
Evet arkadaşlar.
Ama önce bir içelim bir.
<laughs> Bak göster bakayım elini.
Neydi? Ulu neydi? Uludağımızı içelim birbirimizi.
Uludağ Fori. Aa. Biraz sakin de içiyor. Kafaya dikiyor.
Baktı mı? Görmedim biliyor musun?
Arkadaşlar şimdi Altay'ın en sevdiği cipsi denemeye gidiyoruz.
Japon arabalı.
Japon aramalı özel Marin Kitagawa.
<laughs> Anime kızı aramalı.
Çok beğeneceğiniz.
E, bu Tevfik'ten aldığımız Japon aramalı.
Japon aramalı cips. Her türden var. Mikasa, Estate, Marin Kitagawa. Her tür var. Hatta Genshin Impact, hatta Zenless Zero bile var.
Şimdi hadi bakayım.
Kıyamet.
<laughs> Sen aç.
Allahu Ekber.
Suriye marketten. Şimdi üç tane falan var herhalde anasını.
Yo baya var ya.
Yedik. onun üzerinden kaç veriyorsun beyefendi?
on üzerinden bir ya da iki. Tamam üç, beş. on üzerinden on veriyorum.
on üzerinden on veriyorum. Ne veriyorsun?
Ben beş.
Ben fiyatına uygun olduğunu düşünüyorum. yedi buçuk liraydı. <laughs> Ortalamaydı. Aynı Cheetos yiyorum gibiydi. O yüzden on üzerinden beş. Yemesem de olabilirdi. Çünkü Suriye marketten aldık.
Sen hiç...
Şu anda bu çocuk...
Biraz böyle kapı kapı, kapı kapalı.
Ne?
Ne?
Kaçak mı gireceğim?
Ne yapıyor lan bu?
Lan kaçak.
Bu çocuk delirmiş. Bu çocuk de...
Oğlum ben nasıl sığayım buradan?
<laughs> Bu çocuk buradan nasıl sığsın?
Ben gösteririm lan sen biraz geç geç.
Şimdi <laughs> dur bir saniye.
Nasıl çıkacağız?
Oğlum bu çocuk bizi Last of Us'taki yerlerde gezdiriyor lan, bu ne?
Mustafa sizde mi full?
Aga videoyu çek.
A- aşağısı yokuş anasını satayım.
Batman.
Saçma sapan da şeyler söylüyor. Ne oluyor? <laughs> Bak önden gidiyor.
Ment. Tam mentor vlog.
Değil mi, değil mi? <laughs>
Arkadaşlar şu anda Emil Mümin kardeşimizin bizi getirdiği yerdeyiz.
Arkadaşlar gelin gelin.
Emil senin getireceğin yer.
Bu ne, size girsin ben.
Evet arkadaşlar.
<laughs>
bin dört yılından kalan taşlar bunlar.
Bu da bin dört yüz elli üç yılından kalan ta karton mu?
Bunları üst üste koysak çok güzel bir şey elde edilebilir.
Baba Piro, Fatih Sultan Mehmet Baba Piro'nun oturduğu yer.
Sen şunu bir kaldır bakayım. Ananı s**eyim.
Ben de kaldırıyorum. Bak.
Kaldır.
Ananı sikeyim. Kalkmıyor.
Altay
Kalkmıyor.
Altay Altay ne yapıyor? Mağara adamı anasını satayım.
Burada.
Neyse çok yoruldum. Şu direkti birazcık dinleyeceğim. Bu çocuk benden daha fazla dışarı çıkıyor lan. Altay.
Nasıl var?
<laughs> Evet.
Oğlum Altay'ın bacakları yamuk mu, ne oluyor?
<laughs> Aga Genshin Impact'te düz duvara tırmanıyorsun ya, burada tırmansana.
Lan Genshin Impact'te bu tür dağlar mı vardı? Ne yapayım? R bire basıp sürekli koşayım mı?
Anlatsana şimdi.
Arkadaşlar size...
<laughs> Tamam başladım.
Ar- dur dur bir daha başlasın. Bunu biliyor muydunuz? Dilde o kadar eski bir şeydir ki ilk çağdaki insanları bile mamut dişinden yaparlar.
<laughs>
Nasıl yapmışlarsa amına koyayım. Ucuyla mı çekiyorlar?
Mamut mamutların dişini kesiyorlar.
Aga dur dur. Burada şey editi eklesene aga.
Ha?
Şey editi Batman editi şey böyle bir tane adam var ya. Böyle yapıyor ya. Bir tane edit ekliyor.
Onu ya ne yapıyorsun?
Aga edit yapar mısın böyle? Bana böyle.
O çok zor. Sen ne yapıyorsun? İsa duruşu yapıyor. Oha burada şey yapalım mı?
Heh.
Jojo pozları verelim.
Hayır aga.
<laughs>
Tamam. Bir dakika.
Hayır. Jojo olsun. Hayır aga. O olmaz.
Şey şey.
Aga aga. Dur aga ben yapayım mı?
Anı.
Onu yaparım ki. Çok basit.
Bir tane yapayım mı?
Yap bakayım.
Bak.
Yo! Anı. Ne?
Ora.
Uğur. Heh.
Aga dur.
Ben sizi izleyen şuradan.
Kader dökülecekmiş.
Çekme, çekme beni.
Hey yavrum.
Çekme ananı bacını.
Şimdi tekniken burası bir yol. Çünkü yerler biraz ince ve direkt koymuşlar.
Come on come on.
Yani.
Aynen. Eskiden bir olmuş ama.
<laughs> Değil mi? Şövalyeler bu yoldan gidiyor.
<laughs>
Arkadaşlar şimdi size daha efsane taklidini yapıyorum.
Goril oldu bu.
Her bir an. Şurada park var. Parka mı gidiyoruz acaba? Bak bak sese bak.
T-Rex. Ormanda T-Rex bulundu. Merdivenli yere geldim.
Aa, çok rahatladım var ya.
Oğlum merdivene bakın.
Oğlum başarı basamaklarını böyle yavaşça çıkıyoruz arkadaşlar.
Inazuma'daki merdiven.
Ama her inişinde bir çıkışı vardır.
Yok lan
<laughs> Yok.
Oy.
hayır, her çıkışın bir inişi vardı.
Her in <laughs> doğru. Evet, e, Japon aromalı e, vlogumuz bu kadardı. <laughs> Sen ne yapıyorsun?
Japon aromalı cips yiyin, tamam mı? Dağa da çıkmayın. Aki.
Asla yapmayın. İyi günler, görüşürüz, bay bay. Bu ne kapanışa bak. Dene bakayım. <laughs> Olaya bak ya.
Ama o şey emojisini yapamam. Şu bir tane slick back vardı ya, onu yapamam.
Ha, dın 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 dın.
Arkadaşlar.
Who's that Pokemon? O M G, it's Nickchu!